Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, P U B G Mobile oynuyoruz. Türkçe konuşacağım çünkü kanalımda Türk arkadaşlar var. E, belki kanalımın yarısı Türk arkadaşlarla dolu. E, Livik atacağız. Eğer çılgın ritimlerin de gelmesini istiyorsanız, yani çılgın ritimler atması, atmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. <clears throat> Squad atacağız. E, One man squad, hadi başlayalım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, nereye atlayacağımı bilmiyorum. Belki Midstream veya Power Plant atlayacağım. Ama Midstream'in içine atlamayacağım. Neden? Çünkü orada çok adam oluyor. <clears throat> Ve ben e, otuz F P S, otuz F P S miydi lan bu? altmış da otuz, bilmiyorum ki kaç F P S olduğunu unuttum. Evet galiba otuzdu. Ama bilmem, altmış olabilir. Ee, neyse oynuyorum, o yüzden Midstream'in içine gitmeyeceğim. Buralara inip sonra Midstream'e atacağım. Geleceğim. Ee, <clears throat> Midstream'in eğimi kötü. Çünkü ee, şey elli kişiyle başlıyoruz. Ve M dört falan çok çıkıyor. Elimizi alalım, iki dürbünümüzü alalım.
Head toward this point.
Evet. M dört mü? Değil. Aha da bu evde. Uy. Bu ne oluyor? Kar atıyor lan. Lan botçuya bak, kar atıyor. Oğlum ne oluyor? Bir tane daha M dört. Mermi alalım da dursun. Scar. Yok, A K dursun. A K lazer dürbünü gider. Ee, diğer başka sesler geliyorsa özür dilerim çünkü evde e, bir şey çalışıyor ama söylemeyeceğim ne çalıştığını. Aa, oha ne oluyor? Ha bir dakika, ben şey zannettim. Ben kayma atla tırmanı ayrı yapmıştım da onu zannettim.
Ya bu ne sprey? Oğlum dört x spreyim gitti. Oğlum spreye bak. Oğlum spreylerimi unuttum. Biri gitti. Oğlum bir kişi daha vardı ama. Bir tane bot daha vardı. Botçuk. Üç parmak oynuyorum ama dört parmağa da gitmek istiyorum. Oğlum diğer bot nerede? Yoksa ben mi malım, tek o muydu? Ben malım herhalde. Ben çok üç, dört parmak oynuyordum, o yüzden üç parmak yeni başladım. Biraz sıkıntı olabilir. M on altıyı alacağım ya. M on altı seviyorum ben M on altıyı. Sevmeyenleriniz varsa yoruma yazsın. Biliyor musunuz neden seviyorum? Bana bak Red Zone'a öleceğim. Bak izle. Red Zone'a öleceğim arka e, öleceğim daha doğrusu. İzleyin ve görün. Bir de ölmem yok mu? Oh oh oh. Loot için teşekkürler. Bunun lootuna bakmıştık değil mi? Evet. Şimdi Red Zone'dan çıkalım. Güzel durumdayız. M on altı ile göz, göz gezdirmemiz lazım. Nerede adamlar? Orada araba var. Gördüm. Aldım. Uy. Bitirdim. Nak'ı bitirdim. Ee, nak bilmeyeniniz, nak'ı eğer bilmeyenleriniz varsa nak şey bayıltıyorsun ya, o demek. Bayılttın adamı, nak. Nak nak gitti. Ee, bakayım. Hmm. Ne oluyor oğlum? Bir M yirmi dört bulmam yok mu? Güzel olur ha. Aha biri bomba salladı. Bombayı sallayacağım sana, bekle. Lan dört parmak zannettim oyunu.
Üste bomba atayım mı ya? En son üstte adam vardı. Allah öyle değil. Bak bir vurulmam yok mu? Bak izle ve gör. Ben hep çatıya çıkınca vuruluyorum. Hep değil ama. Ee, hassasiyet yapmayı düşünüyorum bir gün. Lan. Hassasiyetlerimi de göstereceğim size. Benim hassasiyetlerim biraz garip. Garip değil aslında. Oyuncu hassasiyetleri bildim. Kendim yaptım. Oğlum ne oluyor? Neredesiniz oğlum ya? First person yani birinci şahıs modunda istiyorsanız yorum atın. Aha adam var. Ya bana daha önce botçuk geliyor. Allah belanı. Çık çık çık. Orospu. Ya <laughs> kim çaldı şerefsiz. Ya mal ya. Neden kill çalıyor? Var ya. İşte koyayım. Ha, helal, yazık kafana. Şimdi ben seni bulmayacağım mı? Ben seni bulmayacağım mı? Senin bu değildi. Allah senin belanı versin. Buydu benim kilimi çalan galiba. Yok ama bu. Ama bu, bu da M dört. Her, herkes M dört sıkıyor. <coughs> Evet, siz de yaşayın. Allah. Geliyorum bebeğim, bekle. Allah. Direkt attı. Za. Baba buydu benim kilimi çalan arkadaşlar. Oğlum onun nerede? Şurası mal. Ananı. Hangi bana de, hangi geri zekalı bana denedi?
Za. Alandan çıkartmayacağım oğlum. E, bir daha da lootuna bakalım ne var ne yok. Hmm, bir tane enerji basalım. Gidelim. <clears throat> Aha, araba. Binaya girdi. Oğlum. Bombaya oturması yok mu dedim. Yukarıda. Bir daha da yukarıda. Oğlum nereye gitti? Lan. Nereye gitti lan bu şerefsiz? Hiç bomba da alamıyorum ben. Oğlum. Nereye gitti lan bu mal? Aha. Şu atlamış. Vay senin. Oğlum nereye gitti iki dakikada ya? Bak bir anda kork bir anda çıkarsa altıma sıçarım burada. Allah. Alan çok vurmuyor ama çabuk çabuk vuruyor. Oğlum o gerizekalı nereye gitti ya? Baba baba. Baba baba baba. Baba baba baba. Dalga geçeceğim bekle. Ananı özür dilerim. Aldım. Mesajlar için özür dilerim. Ben öleceğim mi? Oha. O altı için teşekkürler diyecektim. M yirmi dört. Allah ölüyorum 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 öldüm öldüm. Öldüm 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 öldüm. Allah belanı versin. Allah belanı. Herkes oyun alanına ölüyor oğlum. Oğlum herkes oyun, oyun alanına ölmesin. Bir de burada olanlar yok mu? <laughs> Bir dakika. Oğlum sen ne oraya nasıl indin? Ay konuşamadım. Aynen. Ee, bu arada e, Instagram'a Instagram'ıma da gelmeyi unutmayın. Editör buraya kocaman yazacak böyle. Kocaman değil de yani yazacak işte. Instagram adımı. elli altı bin güzel. Hmm. Güzel gidiyoruz. Bir alan peşimizden gel. Ana. Ya yılanlamayın ha. Sakın yılanlamayın bak. Yılanlayan maldır. Ama <laughs> gerçi ben de biraz şey. Lan. <laughs> İkisi de orada. <laughs> Gerizekalı. Ve lan bota bak. M iki yüzle bile vuramadı. dokuz kill biliyor ama az, ama adam yok işte. Adamlar gidiyor. Ee, işte bu da böyle oldu. Adamların arabada e, durmasını ayrı bir sevdim. Canımın azalmasını ayrı bir sevdim. Bot M iki yüzle beni vuraması, vuramamasını ayrı sevdim. <laughs> Çok güzel bir maçtı. Lan. Evet arkadaşlar, burada videomuzu sona erelim. E, like atıp kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Instagram'ımı da yine koyacağım eğer unutmazsam. Editör, Instagram'ı unutma lan. Bak unutma. Evet arkadaşlar, burada görüşürüz. Ee, daha burada değil. Video sonlandırıyorum ben. Görüşene dek. Hadi bay bay.